Şimdi kardeşler, kitapları okuduğumuz zaman veya Ramazan'la alakalı yazılmış eserleri gözden geçirdiğimiz zaman genelde Ramazan'ın hepimizin bildiği bir takım faziletlerinden söz ederler. Mesela bu ayda cennetin kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur. Kur'an bu ayda indirilmiştir, Kadir gecesi bu aydadır. Melekler oruç tutanlara dua ederler. Son geceyle birlikte Allah'a şirk koşmayan Müslümanlar affedilirler. Bunun gibi nice Ramazan'ın faziletleri var. Hepimiz bunları üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Ben bunları anlatmayacağım. Ramazan'ın faziletini ortaya koyan bir hadise anlatacağım ki, inanın siz eğer bunu önceden duymamışsanız, bunu duyduktan sonra Subhanallah, Ramazan gerçekten bu kadar faziletli miymiş diyeceksiniz. Şimdi kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Beni Kuda kabilesinden bir grup insan Resulullah'ın yanına Müslüman olmaya geliyor. Geliyorlar, her biri İslam'a giriyor, kelime-i şehadet getiriyor ve Resulullah'ın önünde İslamlarını tescil ediyorlar. Bunlar aradan belirli bir zaman geçtikten sonra Allah yolunda cihada çıkıyorlar. Bu cihada çıkanların içerisinde bazı Müslümanlar şehit oluyor. Yani normal kabilelerden şehit olanlar olduğu gibi Kudaa kabilesinden de şehit olanlar oluyor. Özellikle iki arkadaş var ki aynı anda Resulullah'a iman etmiş. O arkadaşlardan bir tanesi de çıkılan seriyelerden bir tanesinde şehit düşüyor. Diğer arkadaş ise kalıyor. O da bir sene yaşıyor. Bir sene sonrasında normal bir ölümle vefat ediyor. Birisi bir yıl öncesinde şehit oluyor. Öbürü bir yıl sonra normal bir ölümle vefat ediyor. İki arkadaş. Aradan biraz daha zaman geçiyor. Sahabeden Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh bunları rüyasında görüyor. Cenneti görüyor, cennete girenleri görüyor. Yani ahiret manzaralarını görüyor. Bunların hiçbirisinde garipsenecek bir şey yok. Fakat Talha bin Ubeydullah'ın garipsediği nokta şu. Normal ölümle ölen sahabi şehit olandan cennete önce giriyor. Hani biz biliriz ki şehitler çok faziletlidir. Cennette en yüksek mertebeleri elde eder. Cennete ilk girenlerden olacaklardır. Yani bu kadar meziyetleri var. Bunların her biri bildiğimiz şeyler. Fakat burada farklı bir şey oluyor. Normal ölümle vefat eden o sahabi kendisinden bir yıl önce şehit olan o sahabiden daha önce cennete giriyor. Bir anlam veremiyor buna. Gidiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Diyor ki ey Allah Resulü, hani şu Kuda kabilesinden iman eden iki arkadaş vardı ya. Evet diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hani onlardan birisi şehit olmuş, birisi öbür sene normal ölümle ölmüş diye. Evet. Ya Resulallah, bugün ben cenneti gördüm. Cennete giren insanları gördüm. Yemin ederim ki bir yıl sonra normal ölümle ölen o sahabi bir yıl önce şehit olandan daha önce cennete giriyordu. Buna bir anlam veremedim. Acaba neden ya Resulallah diyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Eleyse kad sâme ba'dehu Ramazan. O değil mi ki ondan sonra bir Ramazan orucu tutan? Görüyor musunuz? Subhanallah. Hadis sahihtir kardeşler. İbn-i Mace'de vesaire hadis kitaplarında geçiyor. Yani o değil mi ondan sonra bir Ramazan oruç tutan? Demek ki kardeşler bir Ramazan orucunu ihlaslı, Allah için samimi bir niyetle tutmak insanı bazen nice yüce mertebelere erişmiş insanlardan daha önce cennete sokmaya vesile olur. Bu kadar faziletlidir Ramazan ayı. Hani biz bugün Ramazan'a ulaşacağımızda işte yine bir Ramazan daha geldi. Bu sıcaklarda nasıl tutacağız? Susuzluğa nasıl dayanacağız? Şunu nasıl yapacağız? Yani adeta acizleniyoruz. Allah'a sanki haşa şikayette bulunuyoruz. Oysa şunu bilmiyoruz. Kardeşim şu Ramazan'ı Allah için ecrini Rabbinden bekleyerek ve sırf Rabbim bana emretmiştir diye tutarsan ya nice şehitlerden belki seni daha önce sokacaktır cennete bu amel. Bunu hiç düşünmüyoruz.